Merhabalar, ben Özel Aksaray Hastanesi'nden Doktor İbrahim Erol.
Ben Doktor Ahmet Çiftçi.
Bugün sizlerle beraber Özel Aksaray Hastanemizde hastalarımızın özellikle merak ettiği ürolojik sorunlarla alakalı konuşma yapacağız. Özellikle okullar kapandı Ahmet Hocam.
Evet.
Hastanemiz biraz yoğunlaştı. Sünnet olmayı bekleyen ailelerimiz var. Onlara sünnet hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum.
Verelim.
Ben bazı sorular yönelteceğim sana. Onları da beraber cevaplarsak iyi olur inşallah.
Evet.
Özellikle sünnet tekniği olarak uzun yıldır bu işi yapmaktasınız Ahmet Hocam. Sünnet ailelerin en çok merak ettiği soru şu. Sünneti ne zaman yapmalı? Doğduktan sonra mı yoksa büyüyünce kendini çocuk tanıdığı zaman mı sünnet olmalı? Bunun hakkında biraz bilgi alabilirsek.
Ya bizim <clears throat> genellikle önerdiğimiz çocuk doğduğu gün eğer hastanedeyse, ameliyathane şartları uygunsa o gün yapmayı öneriyoruz. Ama yok, o imkan yok ise 3 ay geçtikten sonra 2 yaşına kadar her gün her dönem yapabiliriz. 2 yaşını geçtikten sonra da bir 6 yaşına kadar bekliyoruz. 6 yaşından sonra öneriyoruz. Yani 2 ile 6 yaş arasını pek önermiyoruz. Çocukların psikolojik olarak etkilendiğini düşünüyoruz. Yapılan çalışmalar da böyle gösteriyor.
Peki Ahmet Hocam, cerrahi teknik olarak yani sünnet hastanede mi yapılmalı? Yani bunun hakkında bu ehli insanların mı yapması gerekiyor? Yoksa bir sünnetçiye de sünnet yaptırabilir miyiz? Yani bununla alakalı biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Ya şimdi sünnet geleneksel olarak uzun yıllardır yapılan bir cerrahi işlem. Daha önceki senelerde doktor olmayan, ondan sonra bu işte ehil olmayan insanlar bu işi yapıyorlarmış. Komplikasyonlar, problemler çok yaşanıyor. Ama şimdi artık şartlar gelişti, ehil insanlar çoğaldı, imkanlarımız daha iyi hale geldi. Dolayısıyla hastane şartlarında, özellikle ameliyathane şartlarında yapılabilirse en ideali bu.
Kanunlarımız da bu şekilde diyor değil mi Ahmet Hocam?
Tabii artık önceden kanunlar buna müsaade, yani bu evde yapmaya ya da ameliyathane şartlarında, steril ortamda yapılmasını engelleyici bir durum yoktu ama şimdi kanunlarımız bunlara bir yasak getirdi. Dolayısıyla steril ortamda yapılması en uygun ve en ideali yasal olarak da.
Evet, çocuklarımız için de onların sağlığı için de hastane ortamında mutlaka yapmamız gerekiyor.
Evet.
Ve tabip dışı kişilerin sünnet yapması kanunlarımızda da zaten yasak olduğunu biliyoruz. Ama burada görüyoruz değil mi Ahmet Hocam? Yani bize komplikasyon olan hastalarımız geliyor. Bunları özellikle tedavi etmek de çok zorlaşıyor. Ya tekrardan sünnet revizyonu yapmak, yani sünnetle tekrar onları düzeltmek daha da zor ve çocuğun belki cinselliğiyle alakalı ya da idrar yapmasıyla alakalı ileride problemler oluşturabilecek sıkıntılar da olduğunu görebiliyoruz.
Peki sünnet olarak lokal mi tercih ediyorsunuz, genel mi tercih ediyorsunuz Ahmet Hocam?
Şimdi ilk 2 yaşından önceki çocuklarda lokal yapılabiliyor. Ama 1 yaşından sonraki çocukların hepsine genelde yapılabilir. Ama 1 yaşın altındaki çocuklara genellikle lokal öneriyoruz. Doğduğu gün yaptığımız ameliyathane şartlarında ilk doğduğu gün odasına çıkmadan yaptığımız sünnette genelde lokal yapıyoruz. Ama 2 yaşını geçmiş çocuklarda genellikle önermiyoruz sünnet yapmayı. Yapsak bile aile zorlarsa da genel anestezi altında yapılmasının en ideal olduğunu düşünüyoruz. 6 yaşından sonraki çocuklarda ise çocuğu ön bir değerlendirmeye tabi tutuyoruz. Orada çocuğun lokale uygun olup olmadığını, eğer lokale uygunsa lokal öneriyoruz, değilse genel yapıyoruz. Yani her iki halde de çocuğun durumuna göre karar veriyoruz.
Tabii ailenin de bu konuda fikrini alıyoruz özellikle. 2-6 yaş arasında yapmamamızın sebebi çocuğun o yaş aralığında cinsel gelişimine düşkünlüğü ve o genital bölgesini tanıması vasıtasıyla o psikolojik durumunu etkilememek için genelde aile de istiyorsa genel anestezide daha olumlu olduğunu düşünüyoruz. 2 yaş altında da yapmamızın sebebi, lokal yapmamızın sebebi de, yani ben de fikrimi söylemek istedim Ahmet Hocam, bu arada şey yapmayayım.
Evet.
2 yaş altında lokal tercih etmemizin nedeni de anestezi komplikasyonlarının biraz azaltılması. Lokalle ve çocukların o bölgeyi çok tanımamaları ve özellikle durumun farkında olmadan ağrısız, sızısız bir şekilde işlemin halledilip hatta aynı gün belki bir yarım saatlik işlemle evine yolluyoruz hastalarımızı.
Evet.
Bu konuda çok gerçekten
Şimdi tabii lokalle genel arasında bazı farklar var. Şimdi lokal olduğunda hem çocuk aç gelmesine gerek yok. Geceden aç kalması gerekmiyor. Yaptıktan sonra hastanede kalış gerekmiyor. Yapıp gönderebiliyoruz. Ama genel anesteziyle yaptığımızda bir gün öncesinden hazırlığımız gerekiyor. Çocuk aç kalacak 12 saat. Anestezi altında sünnetimizi yaptıktan sonra da bir hastanede 4-5 saat tutuyoruz. Yine bu süre içerisinde çocuk aç kalıyor. Ondan sonra göndermek durumunda kalıyoruz. Biraz daha lokal genele göre biraz daha avantajlı ama öbür türlü de biraz daha konforlu.
avantajlı oluyor. Özellikle 2-6 yaş arasındaki çocuklar etkilenmesini istiyorsak onları aileler özellikle genel öneriyoruz.
Evet.
Ama diğer yaş grubunda hasta çocuk da uyumluysa, sünnet korkusu dediğimiz gereksiz bir korku içerisinde değillerse çok rahatlıkla aynı belki de bir saat belki yarım saat içerisinde sünnetini yapıp gönderiyoruz.
Evet.
Ahmet Hocam, biz dedik hani ehli olan insanlar bu sünneti yapsın. Peki sünnet öncesi muayenede neler dikkat ediyoruz? Yani hastalar mesela sünnet olduk zannediyorlar ama belki başka genital problemler de ortaya çıkabiliyor. Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi Sünnetten önce tabii çocuğun bir ön muayenesi gerekiyor. Bu bazen çocuk sünnete geldiği gün yapıyoruz. Bazen de ailesi daha öncesinden getiriyor, birkaç gün öncesinden veya bir hafta öncesinden getiriyor. Muayenesinde bizim dikkat ettiğimiz yönler özellikle testislerin yukarıda olup olmadığı.
İnmemiş testis.
Yani inmemiş testis var mı yok mu ona bir özellikle dikkat ediyoruz. Artı penisin nea dediğimiz idrar kanalının, idrar deliğinin yerinde olup olmadığı veya aşağıda mı yukarıda mı, bizim halk arasında peygamber sünneti dediğimiz hipospadias var mı yok mu?
Kontrol ediyoruz.
Yani bu peygamber sünnetinde dereceleri var. Bunlara varsa tabii sünneti iptal edip bunlara yönelik gerekli cerrahi operasyon gerekiyor mu gerekmiyor onlara karar veriyoruz ama bunlarla ilgili bir durum yoksa sünnete karar veriyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz Ahmet Hocam. Yani burada işin önemli kısmı şu olmuş oluyor. Çocuk belki ikinci cerrahi geçirmesi gerekirken bunu tek bir cerrahiyle halletmiş oluyoruz.
Evet.
Diyelim ki çocukta aynı zamanda inmemiş testis var ya da aynı zamanda hipospadias, epispadias dediğimiz idrar kanalının açıldığı yerin değişikliği dediğimiz hastalığı varsa bunu aynı seansta belki de çok hızlı bir şekilde ameliyatını yapıp hallediyoruz. Hatta bildiğimiz kadarıyla bu epispadias, hipospadias olan hastalarda sünnet önerilmiyor. Yani yapılmaması gerektiğini de tabii ki tüm ürologlar biliyor.
Evet, tabii.
Hani yapıldı, epispadias var, hipospadias var, ameliyat olamazlar mı? Sünnetten sonra da ameliyat olabilirler. Ama ameliyatın başarısını arttırmak için bu genital anomalili hastalarda özellikle sünnetin ertelenip aynı seansta yapılması öneriliyor bizim üroloji camiasında. Ahmet Hocam, şimdi bizim biliyorsunuz sünnet bir bizim geleneğimiz, göreneğimiz ve aynı zamanda dinimizin verdiği bir emirdir diye söyleyelim.
Evet.
Peki sünnet klinik gereklilik midir? Yani gerçekten herkes sünnet olmalı mıdır? Yoksa sünnet ergenlik yaşına geldiği zaman kişi kendi mi karar verilmelidir sünnet olup olmamasına?
Şimdi bu aslında zor bir soru. <laughs> Sebebi şu. Aslında sünnet adı üzerinde sünnet. Yani dini açısından sünnet olan bir şey. Farz değil, vacip değil. Burada tıbbi gereklilik var mı yok mu? Önemli olan bu. Tıbbi gereklilik tüm çocukların sünnet olması gerekmiyor. Ama toplumsal olarak sünnet farz gibi algılandığı için Sünnet yapmaz isek bu çocukları ileriki yaşamında, evlendiğinde veya evleneceği dönemde değişik problemler yaşama ihtimali çok yüksek.
Problemler yaşayabilir.
Dolayısıyla mecburuz aslında sünnet yapmaya. <laughs> Ama çok zorunlu bir durum değil.
Evet.
Hem dinen zorunlu değil hem tıbben zorunlu bir durum değil. Ama toplumsal olarak böyle bir durum oluştuğu için erkeklerin, çocukların tamamını sünnet ediyoruz.
Ama tabii ki bazı tıbbi gereklilik olduğu hastalıklarımız da olabiliyor. Onları tabii ki biz kararını veriyoruz. Mesela nedir? Sünnet prepisyumun darlığı. Yani fimozis dediğimiz rahatsızlık varsa özellikle sünneti öneriyoruz. Bir de sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu, vezikoüreteral reflü dediğimiz böbreğe kaçak olan hastalarda sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu görülüyorsa bunlarda tabii ki klinik gerekliliğimiz var. Ama diğer türlü aile ve sosyal olarak değerlendirdiğimiz zaman, yani Türk toplumu değerlendirdiğimiz tabii sünnet olmayan neredeyse kimse yok. O yüzden sünnet bizim için bir gereklilikten ziyade artık bir şart olmuş bir durumda. O yüzden zaman ve vaktini kıyaslarsak ben kendi fikrimi söylersem sanki 2 yaş altı biraz daha olayın farkına varmadan yaptırılması daha uygun gibi oluyorum.
Uygun
Tabii ki Ahmet Hocam nasıl düşünür?
Aynı, ben de aynı düşünüyorum. 2 yaşın altında, hatta daha erken, ne kadar erken olursa iyi olur.
Erken olursa daha güzel oldu.
3 aydan sonra ilk 1 yaş ile 3 ay arası en uygun.
Ya da aklı yerine gelecek, 9-10 yaşlarında sünnet korkusunu yenmiş olacak.
Evet.
O şekilde sünnetini yaptıracak. Yani benim şahsi fikrim bu şekilde. Ahmet Hocam da belki.
Tecrübelerimiz de şunu gösteriyor. Daha çok 7 yaşından sonraki çocuklarda korku olayı biraz daha fazla oluyor.
Evet.
6 ile 7 yaşında genel lokal sünnet çocuk uyum sağlıyor. Akranları da o yaş grubunda genellikle sünnet oldukları için pek problem yaşamıyoruz. Ama yaşı geçtikten sonra 7, 8, 9, 10 gibi çocuklarda bunlar daha çok korkuyorlar. Bunları genel olarak uyutuyoruz.
Peki sünnet tekniği olarak hocam birçok teknik var bildiğimiz kadarıyla. Siz hangi tekniği tercih edersiniz?
Şimdi sünnet cerrahi olarak sirkümsizyon bizim en çok kullandığımız yöntem. Tabii cerrahlar kendilerine göre bazı teknikler geliştirebiliyor. Kullandıkları teknikler de farklı. Cerrahi sünnet diye ayırabiliriz. Bunun dışında klips yöntemi dediğimiz bir klips takılarak yapılan bir sünnet yöntemi var. Başka lazer olarak halk arasında tanımlanan bir sünnet yöntemi var ama bu aslında lazer değil. Elektrik akımıyla metalik bir metalin ısıtılmasıyla yapılan bir kesi ve kanama bu keside olmadığı için lazerle sünnet yapılmış imajı oluşuyor ama bu lazer değil. Tamamen Bizim bildiğimiz havya, biliyorsunuz havya.
Tabiri. <laughs>
Havya ile sünnet yapıyormuş gibi bir yöntem bu. Çok önerdiğimiz bir durum değil bu. Ama gerçek lazerle yapılan sünnetler var ama o pek cihaz çok pahalı olduğu için birçok yerde yok bu. Bizim en çok uyguladığımız yöntem klasik cerrahi yöntem. Dikişlerimiz oluyor. Bunlar zaten emilen dikişler. Bir haftada ya da 20 günde kendiliğinden dökülüyor çoğunlukla. Şu anda da en çok önerilen yöntem bu.
Peki Ahmet Hocam, sünnetten sonra hastalarımıza neler öneriyorsunuz? Yani dikkat edilmesi gereken sünnetler. Sünnet oluncaya kadar çok fazla yapılması gereken bir şey yok. Sünnet sırasında zaten iş bize düşüyor. Ama sünnetten sonrasını aileler merak ediyor. İşte ne ilaçlar kullanalım ya da krem kullanalım mı? İşte çocuk işte sünnet kilodu giysin mi? Ya bu tarzda fikirleriniz nelerdir hocam?
Şimdi sünnette iç mukoza dediğimiz bir ayrı bir derimiz var. Bu mukoza genellikle sünnetin penisin glans kısmına yapışık oluyor. Biz burayı ister istemez sıyırmamız, ayırmamız gerekiyor. Bu sıyırma ve ayırma işlemi iyileşme döneminde kabuklanmaya dönüyor. Dolayısıyla aileler bunun ödem oluyor, morarma oluyor, kabuk oluyor, bazen kanamalar olabiliyor.
Ödem ve morarma olabiliyor.
Bunlar her işlemde, yani lazerle de yapılsa olur, klips taksak da olur, normal cerrahi işlem, cerrahi sünnetlerde de olur.
Bunlar gayet normal şeyler.
Bu tamamen iç mukozanın glansın başına yapışık olmasıyla alakalı. Yani kabuklanma direkt bununla alakalı bir durum. Eğer böyle bir yapışıklık olmazsa sünnet iyileşmesi daha rahat oluyor.
Daha rahat oluyor.
Bunun için bazı çocuk doktorlarımız veya diğer doktor arkadaşlar sünnetten önce o penise olan yapışık deriyi zaman zaman ayırmayı, ondan sonra sünnetten önce o ayırma işlemini öneriyorlar ama biz de pek önermiyoruz çünkü o ayırma işleminden sonra parafimozis dediğimiz, yani glansı tamamen sıkar halde bir enfeksiyon gelişip bu sefer de idrar akışını engeller hale geliyor.
Daha kötü hale sokabiliyorlar.
Dolayısıyla o işlemi biz sünnet esnasında yapıyoruz. Kabuklanma olsa da zaten 10-15 günde atıyor kabuklanması.
Krem kullansınlar mı? Antibiyotik kullansınlar mı Ahmet Hocam?
Ya genelde aslında bizim yaptığımız cerrahi sünnet steril ortamda yaptığımız için genellikle antibiyotiğe gerek yok ama biz her ihtimale karşılık koruma amaçlı antibiyotik şurup öneriyoruz.
Gerekmiyor aslında, evet. Aynı şekilde ben de.
Yine de bir, işte iç çamaşırına yapışmasın ya da sünnet kilodu giyiyorsa ona yapışmasın diye kremler öneriyoruz. Zaman zaman ağrılar olduğu için ağrı kesici şuruplarımız oluyor. Bebeklerde biraz sünnet lokalin etkisi geçtikten sonra biraz ağrılar fazla olduğu için fitil önerdiğimiz durumlar oluyor. Analjezik fitiller. Onun dışında bir 3-4 gün suya değdirmemeyi öneriyoruz.
Zaten bir hafta geçtiği zaman neredeyse normal haline dönmüş oluyor hastalarımız.
Normale geliyor.